Hı? Tamam kızım, bunu alalım. Sen gel bakayım. Al kızım. Al kızım al. Al. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Pis, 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 pis. Sen de gel bakayım. Al senin bebeğini al. Bunları tedaviye aldım arkadaşlar. Anne kedimiz burada. Bir yavrusu olan kızımız. Üst kapağını devirmiş yalnız. Kızım tamam. Bakın şimdi beni dövüyor. Tamam kızım. Tamam. Dövme beni.
Yavru kedi ne kadar esnedi be. <laughs> Uykusu açılmadı bir türlü. Uykusu açılsa annesini emecek ama yavru kedi hala kendine gelemedi. <laughs> Bakın şu an çişini yaptırıyor. Tuvaletini yaptırıyor yavrusuna.
Yavru kedinin yalnız kalmaması için yemeğini sürekli getiriyorum arkadaşlar. Anne kedi burada yemeğini yerse uzaklaşmaz yavrusunun yanından. Ama anne kedi yemek aramaya çıkarsa yavru kedi burada yalnız kalır. Hem üşür. Üşümemesi için anne kedinin yanında olması çok önemli. Anne kedi yalnızca tuvalet için iniyor aşağıya. Onun dışında yuvadan çıkmıyor. Tuvaletini yapıp tekrar geliyor anne kedi. Öyle değil mi kızım? Bir hafta sonra annesiyle oyun oynamaya başlar yavru kedi. Tamam, anne kediyi yavrusuyla baş başa bırakalım. Bu kadar yeterli.